Sevgili gençler, yaz tatilinin ardından sizlerle yeniden buluşacak olmanın heyecanını yaşıyoruz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının sağlıklı, mutlu ve başarılı geçmesini diliyorum. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitemiz her geçen gün daha da büyüyor ve gelişiyor. Bu yıl aramıza beş binden fazla yeni öğrencimiz katıldı. Üniversite rektörü olarak her yeni öğrencimize hoş geldiniz diyorum. Biz, öğrencilerimiz, akademik ve idari personelimizle nüfusu yaklaşık yirmi bini aşkın büyük bir aileyiz. Hedefimiz milli ve manevi değerlere bağlı, vatansever, alanlarında donanımlı, başarıdan başarıya koşan bireyler yetiştirerek arif, asil, aziz, necip ve kahraman milletimizle insanların hayırlısı, insanlara faydalı olanıdır ilkesiyle çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Ülkemiz iyi bir eğitim alarak yetişecek siz gençlerimizle daha da güçlenecektir. Bu duygu ve düşüncelerle evrensel bir bilim yuvası olan Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde yeni akademik yıl için tüm hazırlıklarımızın tamamlandığını belirtmek istiyorum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim dönemi güz yarı yılının hayırlı olmasını temenni ediyor. Tüm öğrencilerimize ve hocalarımıza başarılar diliyorum. Huzurla kalın.